Evet, durum bu.
Makinin kampanyası hazır diyorsun.
Evet, sunum çok beğenilmiş.
Tamam, o zaman düğmeye basıyorum.
Ee, Can ben çıkıyorum.
Erkenci kuşsun.
Şey, yapacak başka bir iş kalmadı. Kampanyayla ilgili de pek bir şey bulamadım zaten. Akşam evde çalışacağım. Boş vaktim çok.
Böyle bir oyuncağı kırılmış çocuk halleri var gibi mi sende yoksa ben mi yanlış hissediyorum?
Yani ben oyuncaklarımı hep kırıyorum. Oynamayı bilmiyorum yani. Küçükken de bebeklerimin ya kolu ya bacağı hep kırık oluyordu.
Sanem ben çok düşündüm. Ben senin kararlarına saygı duyuyorum. Her ne kadar hiç hak vermesem de, hiç hoşuma gitmese de benim seni değiştirmek veya sana kendi hayatımı dayatmak gibi niyetim yok.
Yok. Yok, dayatmıyorsun bana Can. Yani ben sadece seni severken çok telaşlanıyorum. Elimde değil. Ben çünkü hayatım boyunca senin kadar kimseyi sevmedim.
Ben de Sanem. Sen hiç iki nehrin kavuştuğu yeri gördün mü?
Hayır.
Ha, ben Toroslar'da rastlamıştım. Böyle sakin sakin akıp gelen iki nehir tam kavuştukları yerde dünyanın en deli suyuna dönüşüyorlardı. Böyle köpük köpük bir karmaşa, taşıyorlar, coşuyorlar, kendilerinden geçiyorlar, adeta akmayı unutuyor gibilerdi. Yani birbirlerini yok edecek gibi çarpışıyorlardı. Sonra su az ileride yepyeni bir yatakta daha sakin, daha güçlü bir şekilde akmayı öğreniyordu. Biz yeni kavuşan iki nehiriz. Ondan bu deli hallerimiz. Bence birlikte akmanın yolunu bulmalıyız.
Buluruz değil mi Can?
Biz birbirimizi bulduk zaten. Bundan sonra istesek de kaybolamayız. Sadece biraz zamana ihtiyacım var sanırım.
Peki Toroslara gider miyiz? Yani o iki nehrin birleştiği yere.
Oo. Biz istesek var ya, bütün nehirleri birleştiririz.
Ben gidiyorum o zaman.
Okey, görüşürüz.
Görüşürüz.
Abla, çıkıyor musun?
Hı hı, işim bitti.
Tamam ben de çıkıyorum. Mahalleye değil mi?
Hı hı.
İyi. Bir dakika. Ne oldu? İyi misin sen?
Sanem ben bir süre izne ayrılmayı düşünüyorum. Belki sonrasında başka iş bakarım.
Nasıl ya? Bir dakika. Nasıl ya? Ne oldu ki?
Aylin'e yeniden sarmaş dolaş beyefendi. Hem de ofisin ortasında.
Sen mi gördün?
Evet. Aylin Hanım biz yeniden beraberiz dedi. Şimdilik insanlardan saklıyorlarmış.
Yok, ben öyle olduğunu hiç sanmıyorum.
Sanem gördüm diyorum. Böyle Emre'nin saçlarını okşuyordu. Görmeye artık daha fazla dayanamıyorum ya. Gerçekten kaldıramıyorum ben daha fazla bunu. Kurtulamıyorum hastalık gibi. Tam iyileştim diyorum yeniden yakalanıyorum.
Tamam. Tamam, üzme kendini artık. Haklısın, tamam. Böyle bir şeyler yaşadıktan sonra hala iç içe olmak çok zor biliyorum. Tamam o zaman. Sen nasıl mutlu olacaksan öyle yap, olur mu? Bir karar ver, nasıl mutlu olacaksan öyle yap.
Tamam. Uzaklaşmak istiyorum.
Tamam, çıkalım zaten buradan bir an önce. Hadi gel. Gel. Görmesin kimse ağladığını, yürü.
Tebrik ederim Deren. Mekanını da fethetmişsin.
Yani sayende başlangıcı biraz şaibeli oldu ama. Evet öyle oldu. Mersi.
Aşk olsun Derencim. Yani artık detaylarda kaybolmayı bıraksan diyorum. İş konuşur tatlım. Hem yetkiyi hak eden kişiye vermenin ne gibi bir zarar var ki? Bu ajansta, bu işin başında olmayı senden başka hak eden kimse var mı? Yani yeteneklerine ne kadar hayran olduğumu bilirsin eskiden beri.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Yakında Hüma Hanım da fark edecek. Deren, bu ajansı eski günlerine döndürecek olan ikimiziz. Öyle gönül işleri kontenjanından gelen çömezler değil tabii. Ee bakayım yine ne mucizeler yarattın? Aşk olsun Deren, hala mı? Derencim biz artık aynı taraftayız. Sadece kampanyayı nasıl geliştirdiğine bakmak istiyorum.
Tamam. Bakabilirsin.
Yine her zamanki gibi harikalar yaratmışsın Derencim.
Buyurun, söz çikolatası bunlar.
Versene Sanem. Sanem.
Çikolata alın, söz çikolatası bunlar. Tamam, birer tane alın.
Hmm.
Aa, abart.
Tebrik ediyorum Leyla'cığım, mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim Deren Hanım.
Hadi dağıtırsınız o zaman siz bunu.
Ama ani oldu galiba biraz, hiç haberimiz olmadı.
Evet, öyle oldu biraz.
Yani niye ani olsun Deren Hanım? Sonuçta ortada bir aşk ve sevgi varsa ani değildir diye düşünüyorum. Kendi bu duyguları çok bilmediği için daha yabancı öyle şey yap. Ne gülüyorsun sen, biliyor musun bu duyguları? Senin hayatında birisi var mı? Hı?
Aşk olsun Cece ama kalbimi kırıyorsun şu an.
Karam kalbini kırmak için söylemedim. Realist bir yerden baktım olaya.
Saçma mı Cece, susar mısın?
Üstüme gelme. Ah.
Leyla, tebrik ederim.
Teşekkür ederim Emre Bey.
Ee, evet, e, kutlamamız devam etsin o zaman. Ee, Leyla tebrik ederiz bu arada.
Sağ ol Cece.
Evet, tabii. Ee,
Doğru bir karar verdin Leyla. Her şey çok güzel olacak.
Abla, iyi misin ablacığım?
Ablacığım. Hı? İyiyim, çok iyiyim. Daha da iyi olacağım. Şimdi yapmam gereken tek bir şey kaldı. O da Can Bey'den izin almak.
Tamam. Yani bir süre uzaklaş, çok iyi gelecek sana, ben eminim.
Artık daha fazla ne Osman'ı ne de kendimi üzmek istemiyorum Sanem. En iyisi bu. Herhalde başka iş bakarım. Hiç dönmem artık.
Tamam. Bak, seni ne mutlu edecekse o şekilde davran, olur mu?
Hı hı. Bu mutlu edecek.
Tamam.
Can! Can! Korkunç bir şey oldu Can!
Ne oldu Deren? Ne var gene?
Fabri Red Mode'dan önce parfümü çıkarmış hem de bizim sloganımızda, düşünebiliyor musun? Gör, gördün mü? Ne yapacağız biz şimdi?
Körü.
Nasıl ya?
McKinnon arıyor.
Bittik biz. Artık toplayamayız. Bittik, mahvolduk biz.
Efendim mister McKinnon. Gördüm, evet, maalesef gördüm. Bizim kampanya neredeyse birebir aynısı, evet. Bilmiyorum. Bilmiyorum mister McKinnon. Yani bunun nasıl olabildiğini ben de bilmiyorum. Ben... Yo, araştıracağım. Tabii ki araştıracağım. Bunu kimin yaptığını bulacağım. Tamam, ajanstayım ben, bekliyorum. Buyurun.
Her yerde. Şuraya bakar mısın? Bakayım. Eyvah. Can Bey, Can Bey her yerdeler.
Hani?
Her yerde.
Bakayım.
Deren Hanım. Bak, her yerde.
Ya bu ne artık ama ya? Bu nedir ya? Benim sinirlerim iyice bozulmaya başladı ha. Yani görseller, sloganlar, reklamların boyutları, etiket tasarım bile bizimkiyle aynı ya.
Ee, evet, e, bu akşam bir de lansman yapacakmış parfümü tanıtmak için Fabri Bey. Böyle yangından mal kaçırır gibi.
Biri bizim kampanyayı çalıp fabriğe vermiş de başka açıklaması yok.
Bana niye bakıyorsun Ceycey?
Aylin. Aylin nerede? Aylin!
Yok.
Aylin! Aylin gelmedi değil mi ajansa? Ha?
Hayır.
Gelmedi değil mi ajansa? Niye gelsin ki zaten? Yapacağını yapmış. Gördü değil mi kampanyayı bu?
Ee, Can, lütfen sakin olur musun? Ne olur.
Nasıl sakin olayım Sanem ya? Hazırladığımız her şeyi çalmış ya. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor bize resmen ya.
Tamam, biz de yeni bir kampanya hazırlarız. Yeniden çalışırız.
Bitti Sanem. Geçmiş olsun. Bitti. Yani daha kendi tasarımına bile sahip çıkamayan amatör bir ajans durumuna düştük. Sence McKinnon bundan sonra bize çalışır mı?
Can Bey, size davetiye gelmiş.
Sırası mı şimdi Güliz?
Ama e, Enzo Fabri'den bu akşamki parfüm lansmanının davetiyesi.
Ver Güliz, ver, ver. Ağzını burnunu kırdık yetmedi demek ki. İflah olmayacak. Pislik. Şerefsiz. Ya utanmadan bir de parfüm testini yollamış.
Aa, bakayım çok merak ettim neymiş.
Koku işte Deren, neyse ne ya.
Hayır, alelacele piyasaya sürünce milyon dolar yatırım yapmıştır. Çok güveniyor demek ki parfüme, o yüzden.
Can, ben aslında sana...
Bu çok, çok sıradan.
Sıradan mı?
Hı hı.
Şükürler olsun. Şükürler olsun derken vasat bir koku bu. Yani iğrenç bir koku. Ben daha iddialı bir koku yapar diye düşünmüştüm ama çok kötü. Gerçekten çok kötü bir koku.
Deren hemen kamera kayıtlarına bakmanı istiyorum. Ailenin bu kampanyayı sızdırttığına dair bir kanıta ihtiyacımız var.
Tabii, ben hemen baktırıyorum.
Yani vasat olması bizim için önemli değil ki aslında. Yani. Adam resmen meydan okuyor bize. Şirketin içine kadar girmiş, şirket bilgilerimizi çalmış. Ya olacak şey mi? Sen ne söyleyecektin bana? Yani tam konuya giriyordun, Can falan dedim.
Ben önemli bir şey değil. Sonra söylerim, söyleyeceğim.
Ee, mister McKinnon, ben gerçekten açıklayabilirim bakın.
Bana neyi açıklayacaksınız? Enzo Fabri bizim kampanyayla bizden önce parfümünü çıkarmış.
Hak.
Hem kampanyamız çalındı, hem lansmanımız uzadı. Bir de utanmadan bana davetiye gönderiyor. Bu tam bir rezalet.
Hoş geldiniz mister McKinnon.
Olanlardan haberim var herhalde.
Var tabii ki, olmaz olur mu? Ee, mister McKinnon, İsterseniz odama geçelim, orada konuşalım sakince.
Neyi konuşacağız? Sözleşmedeki maddeleri biliyorsun öyle değil mi?
Tabii ki biliyorum tazminat, dava. Ama beni asıl üzen şey sizin güveninizin sarsılmış olması. Gerçekten. Ben bütün bunları telafi edeceğim. Telafi etmeye çalışacağım. Odama geçebilir miyiz?
Kıyamet kopmuştur artık. Makinenin soluğu canı yanında almıştır.
Ona da mı davetiye gönderdin?
Sence?
Fabri sen işini biliyorsun gerçekten. Planına tıkır tıkır işliyor.
Öyle. Ama benim tanıdığım makinenin böyle bir hatayı asla affetmez. Fikri Harika'nın itibarı can çekişmeye başladı. He, ben de son darbeyi Can Divit'e bizzat kendim indireceğim. Ne zaman? Sanem'in parfümünü piyasaya sürünce. Yani çok yakında.
Sahi neden Sanem'in parfümünü piyasaya sürmediniz ki?
Hiç sorma Aylin, hiç sorma. Bizimkiler yetiştiremediler. Ama ben kampanyayı onlardan önce kullanmak istedim. Hem böylesi daha zevkli. Can Divit'i yavaş yavaş yok edeceğim. Darbe üzerine darbe vuracağım. Her şeyin bir zamanı var değil mi Aylin? Her şeyin bir zamanı var.
mister McKinnon biliyorum bu ajansın yönetici olarak böyle bir olaya asla mal vermememiz gerekirdi. Çalışanlarımızı, ortaklarımızı ona göre seçmemiz gerekirdi.
Can, pişman olmak bu durumu çözmez.
Haklısınız, haklısınız, çok haklısınız. Biliyorum. Ama sizi temin ediyorum. Zararlarınızı tazmin etmek için elimizden geleni yapacağız.
Umarım. Zaten bundan sonra avukatlarımız irtibat halinde olacaklar.
mister McKinnon, ajansımız adına tekrar özür dilerim. Telafi edeceğiz.
Göreceğiz. İyi günler Emre Bey.
İyi günler.
Tazminat şartları çok ağır.
Bu çok, çok çok kötü oldu Emre. Yani tazminat mesele falan değil yani tazminat. Bir şekilde hallederiz. Asıl düşünmemiz gereken... Yani bunlar piyasada konuşulacak Emre, anlıyor musun? Yani Fabri'nin bu yaptıkları yüzünden itibarımız bayağı bir zedelenecek. Asıl mesele bu yani. Asıl düşünmemiz gereken şey bu. Ha bir de tabii Aylin'i bulup bu yaptıklarının hesabını sormak. Sen arasana şunu hemen lütfen. Ara. Ben delireceğim ya. Yani bırak Aylin'i bu ajansa sokmayı. Tamam mı? Benim onun kapının önünden geçmesine izin vermemem gerekiyordu.
Yok. Açmıyor.
Ara bir daha ara. Açana kadar ara. Tekrar tekrar ara Emre.
Ortalık iyice karışmış. Ben çok geç olmadan kaybolsam iyi olacak Fabricim.
Doğru. Ama sen kaybolmadan önce bir sürprizim var. Bu parayla istediğin yerde yeni bir hayata başlayabilirsin bence.
Fabricim çok cömertsin.
Her kuruşunu hak ettin bence.
Zaten niye açsın ki yani? Alacağını almış. Ben onu yapacağımı biliyorum ha Emre. Kayıtlardan illa bir delil bulacağız. Tamam mı? Bak sana söylüyorum bu sefer onu içeri tıktıracağım.
Ne yaptınız? Çözebildiniz mi? Ne diyor?
Ne diyecek? Yani haklı olarak çok sinirli. Rezil olduk, skandal. Yani bir daha bizde asla çalışmaz herhalde. Mecbur tazminat ödeyeceğiz. Emre şu avukatı da ara, bari ona ulaş. Hemen bir görüşelim.
Merak etme, her şey yoluna girecek.
Mekanın da iyi tazminat alır bu işten.
E alır tabii ki yani adamın resmen kampanyasını çaldırdık.
Niye her işimiz skandal oluyor?
Ben biliyordum. Ben biliyordum. Aylin ajansa geldiğinden beri kötü şeyler olacak. Ne yapıyorsun?
Sus.
Ailenin yüzündendir değil mi? Yine onun başının altından çıkmıştır. Yine bu ailenin işidir değil mi? Bu ailenin yüzünden yine.
Evet, evet öyledir. Kesinlikle öyledir.
Şunun adını söylemeyin, adını söyleyince geliyor. Nerede o? Ha? Nerede?
Ne bileyim ben nerede? Niye bana soruyorsun? Arkadaşlar ben daha ben daha kötü şeyler olacağını hissediyorum. Böyle tek tek müşterilerimizi kaybedeceğiz. Ay, çok kötüyüm.
Aç ağzını Güliz, olur mu? Aç ağzını. Böyle negatif enerjini yay yine evrene.
C C yalan mı söylüyorum? Ne yapalım böyle sahte sahte gülelim mi? Ne yapayım? Doğruları söylüyorum ben.
Kötü kötü enerji çağırma, kötü kötü enerji çağırma. Sürekli böyle bir... <clears throat> ee, Deren Hanım her şey kontrolüm altında, merak etmeyin.
Teşekkür ediyorum C C. Arkadaşlar, sizlerin endişelenebileceği hiçbir durum yok. Her şey yoluna girer, merak etmeyin. Şimdi hepiniz işlerinizin başına dönebilirsiniz.
Su akar yolunu bulur gibi diyor. O anlamda örneklendireyim. Evet. Evet, işinizin başına hadi dağılın. Dağılın! Dağıl! Dağılın diyorum bak. Hepsi böyle öbek oldu, tek bir yere dağıldılar. Tek vücut gibi. Soyut olarak değil, somut olarak dağılacaksın. Dağılsana. Sen arkadaşınla dağıl. Hayır, sağındaki ar- Sağın nere senin? Sağındaki arkadaşınla birlikte dağıl. Bu kadar basit. Bunu yapamıyor musun? Dağılsana. Buraya geç.
Tamam sakin ol tamam.
Sus!
Tamam.
Senin masan orası mı?
Tamam. C C sakin olur musun?
Yerine geç. Dağıl. Dağılmayı beceremiyorlar. Dağılamıyorlar. Bunlarla iş yapıyoruz biz.